Sevgili Hunter'ım Kurumi. Küçük bir alışveriş yapmayı düşünüyorum kız arkadaşım için. Bugün bana yardımcı olur musun?
Her zaman dostum.
İşte o. Gireceğimiz yer lanet bir mücevherci. Ve bunun sol tarafında lanet bir kapı olması gerekiyor.
<laughs> İnşallah.
Eğer o kapı yoksa problem büyük dostum, tamam mı? O kapının olması gerekiyor.
Dostum şanslı günümüzdeyiz.
Yeah.
Ne kadar günahkar bir gün değil mi? <laughs>
Henüz işlemedik, bekle.
Kutsal suyunu içmişsindir umarım.
<laughs>
<laughs>
Hola. Adam gözler açık gitti.
It's all good. Uh, no problem whatsoever.
Üzüldüm ya.
Kötü bir görüntü.
Yeah, control. Roger. Over and out.
Kurumi, kameranın başına geç. Bana görüntü var.
Hallediyorum.
Wolf.
Ben onları söyleseydim keşke sana.
Direkt karşıma çıktı, refleks vurdum. İstemsiz oldu.
Hmm. Üst kat tabii kişi var. İki kişi oldular.
Güzel. Kapıyı açıyorum.
Tamam.
yüzde elli.
Bir tane guard aşağı indi.
Okey, gördüm onu. Diğeri de bana doğru geliyor.
Hı hı. Güzel.
Onu beklemenin pek bir mantığı yoktu açıkçası.
Sorry, the radio keeps acting up, lads. I can't remember.
Üst, üst kat bayağı boş şu an. Tamam.
Müdürü görebiliyor musun?
Şu an gayet. Aa, aşağı katta. Dolaşıyor.
Okey, tamam.
Ondan key kart mı almamız lazım?
Oo, body bag'im yok.
Hmm, ge- geleyim mi?
Koş. Müdürün odasında kasa var.
Guard geliyor söyleyeyim.
Tamam, al sen bunu. Paketle.
Şey koymuştum body bag'i.
Tamam, sen paketle onu. Guard bayağı bir gelemedi yalnız.
Vallahi.
I'm sorry, I just pressed the wrong, I pressed the wrong button.
Performansıyla alakalı problemler var diye düşünüyorum. Hayır, görme ya, görme ya.
I, I know I've got the right one now, so that's handy as fuck.
Oo.
İndir onu.
Pezevenk ne sıkıyorsun ya?
Yalnız yapıştır page'i.
Dumb piece of... Oh, Russian. Uh, everything is fine here.
Wow, Russian. <laughs>
Rus çıktı ya bu.
İstemsiz bir şekilde güzel toparladık.
Vallahi.
Ben gidiyorum yerime.
Müdürü göremiyoruz değil mi şu an?
Bakacağım.
Bana şeyi söyleyebilirsen şahane olur. Müdürü aldığımızda kartı nereye takacağımızı.
Bulmaya çalışayım. Üst kata çıkan yok. Zaten guard kalmadı ya.
Girelim mi içeri?
Ee, sanırım müdürün odasına takıyordu kartı.
Onun
Bekle daha girmeyelim. Şeyi ee, camları kırarsak alarmlar çalıyor direkt.
camları kırmamıza gerek yok. Herkesi yere yatırabiliriz. Müdürün kartını alıp yalnız yerine takmamız lazım.
Dostum sana iyi bir haberim var.
Evet.
Müdür sana doğru geliyor.
Oh. Müdürün kartını nereye takacağız peki?
Arıyorum. Büyük ihtimal onun odasında ya. Ya da aşağı katlarda bir yerde olması lazım.
Get fucking down, man! Down on the ground!
Yat yere. Yat yere. Hiç kendini boşuna zora sokma.
Follow me.
Tamam, kalabilirsin burada.
Come with me.
Güzel.
Dostum sana bir iyi haberim daha var.
Evet.
<laughs> Guard kalmamış.
Bana kartı takacağım yeri söylemen lazım.
Yok göremiyorum şu an.
Aşağıdan senin yanına geleceğim.
Tamam. Cidden kalmadı. Yok.
Bir saniye.
Kend kendimiz arayacağız.
Bu paneli bulmam lazım yalnız. Panel muhtemelen şeyde olabilir.
Oo dostum biz dört tane pager yapmışız.
Tam başka page'e ihtiyacımız yok zaten.
İnşallah. Aa burada panel.
Yukarıdan mı girelim, buradan mı girelim? Yukarıdan girelim. Müdürün odasında şey de var, kasa da var.
Tamam. Sen key kart aldın mı?
Taktım bile.
Aa güzel güzel. <laughs> Ya Allah.
Cemil'i bırakınca her ihtimale karşı atıyorum. İniyoruz aşağı, okey?
Okey.
Go.
Smile for the camera.
Get fucking down!
Camera.
On the ground!
Ön taraftakileri hemen kelepçeliyoruz.
Make love to the fucking ground, man!
Dışarıdan dikkat çekmemeleri için.
Arkayı ben alıyorum.
Oi, get down!
Ön taraftakilere kelepçelerini sakla.
Bende altı tane var kelepçe.
You look clever.
Follow me.
Stay on the floor.
Follow me.
Tamamdır.
Dışarıdan gözükenlerini engellesek bize yeter.
Follow me.
Belly to the floor.
Don't fucking move!
Ben arkayı tutuyorum.
Don't be a complication.
Dışarıdan biri gördü.
Stay still. Stay on my good side.
Don't fucking move!
Get down.
Dışarıdakini ne yapacağız?
Stay still.
Aa,
Be still and quiet. You're doing great, buddy.
Çok fazla gelen var.
Keep it up. Camera.
Get down!
Close your eyes. Think of
Down on the
vur onları.
nice things. No moving now, okay?
ground. And stay
Vurmaya gerek yok şu an için.
It's almost over.
put, yeah? Get fucking down, man!
Çok fazla görüyorlar.
Quiet. Pretend I'm not here.
Don't move.
Tamam.
Don't get caught on tape.
Kızım sen nereye gidiyorsun?
This will be all over soon.
Gel dedim.
Down like a worm. This will be all over soon. Close your eyes. Think of nice things.
Kendine çok yazık ettin.
Down like a worm. Don't fuck up now.
Come with me.
Stay down.
Stay still. Don't fucking move.
New game. Be warm. Go back to sleep, little one. Stay down.
Come on, come with me.
No moving now, okay?
Takip et, takip et.
Come on.
Stay still. Maybe close your eyes.
Takip et.
Don't try to be a fucking hero.
Think of nice things.
Sakın kahraman olmaya çalışma.
Come with me.
Gel buraya.
Follow.
Close your eyes.
Gel buraya.
Think of nice things.
Benim kelepçem bitti bu arada.
Okey.
Tell the T V people about nice Russian man.
Come on.
Pretend you're dead.
Follow me.
Be still, be calm,
Come on.
Birazcık te-
behave.
Follow me.
temizlemekle uğraşacağız ama sıkıntı yok.
Follow me.
Pretend you're dead.
Dostum her şey senin kız arkadaşın için.
Follow me.
Unutma.
Aa, üzgünüm ama başka kelepçem yok.
You look clever.
<laughs>
Stay on, stay still, stay on my good side.
Vur.
Down like a worm.
Come with me.
Is that floor cozy?
Come on.
Stay there.
Ben de alttan kelepçe olduğu için bayağı kelepçeledim ben. Ön, ön taraflarda kalmadı.
Follow me.
Süper toplamışsın, sıkıntı yok.
Come on.
Bunların başında durduğun sürece bizi rahatsız etmezler zaten.
Come with me. Come on.
How do you say, stay still or die?
Follow me.
Okey. Yukarı çıkıyorum.
Go back to sleep, little one.
Neden? Ha kasa.
Yep.
It's almost over. Keep nice and quiet. Don't stay down.
Kasa başladı.
Down like a worm.
Keşke engineer alsaymışım ya.
Think of your children, not me.
Toparlamaya başlıyoruz.
Stay down.
Yandaki dükkanda kasa gördün mü?
Go back to sleep, little one.
Bakarız tekrar. Bakacak kadar vaktimiz olur.
Rehinelere, e, rehinelere bakar mısın? Şeyde galiba kamera odasında şey vardı.
Don't make me notice.
Kasa.
Okey.
Stay down.
Don't look at me. Look at the floor.
Stay still. Don't fucking move. Stay down. Don't fucking move. Stay still.
Hı, yok.
Tamam, problem yok. Gel bunların başına tekrar.
What part of don't move don't you
Don't
Ben ön tarafı bir an
understand, man?
make me notice.
I didn't say move.
önce temizlemeye çalışıyorum, gözükecek kısımları.
Tamam.
Pretend I'm not here. It's almost over. Keep nice and quiet.
Sol taraf komple boş. Parayla kırıyorum camları. O kadar çok zenginim.
Stay low, friend. How do you say? Stay still or die?
Sen şey biliyor musun? Donald Trump maskesi.
This will be all over soon.
Dur dostum dur.
Just stay where you are. Don't look at me. Look at the floor. You look clever.
Bu çok kolay oldu ya.
Stay on the floor. Go back to sleep, little one.
Güzel topladık. Uğraştığımıza değerse daha güzel olur.
Dostum kız arkadaşın kesinlikle sevinecek.
<laughs> Hepsini ona götüreceğimi zannetmiyorum.
You look clever. Stay on the floor. Stay still.
Be still, be calm, be happy.
Ona bir dört ton altın verirsin artık.
Stay low, friend.
Bence yeter. Dışarıdan biri geçiyor.
Aa, ne oluyor?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Alacağım onu. Yat yere.
Get fucking down!
Down like a worm.
And
Yat yere.
Stay still.
stay put, yeah?
Maybe belly to the floor.
Yerdeyken öldürmek daha çok hoşuma gidiyor. Ya nasıl daha fazla çantan yok ya?
Don't fuck up now. Stay down.
Bende var.
Paketlesene onu. Bakıyorum seninkilere.
Koyayım mı yere?
Stay still.
Koy koy.
I didn't say move.
Body bag case right here.
Okey, gördüm.
Down like a worm. Close your eyes. Think of nice things.
Sen rehinelere bakıdır, ben yan tarafa gidip geleceğim.
Tamam.
Stay down. What part of don't move don't you understand,
Sen de E G M var mı?
Yep.
man?
Açarım ben orayı, sıkıntı yok. Ama finalde açalım.
Yok yok. Ha şey A T M.
Hı hı, finalde açalım.
Ben buradaki kasayı da etkinleştiririm. Bazen buradaki kasa boş çıkabiliyor bu arada.
Sıkıntı yok. Şansımızı deneriz.
Yani.
Stay down.
Bu arada galiba aşağıda boşaltmadığımız yer kalmadı.
As you say, stay cool.
Aynen. Ben bakıyorum.
Tamam, hallet onu.
What part of don't move don't you understand, man?
Don't get caught on tape.
Yüzükler için sadece bu kadar böyle kocaman bir çuval taşımak.
Stay still.
Bu da P D'nin ilahlı.
Stay down. Don't fucking move.
Şu an etrafta gördüğüm kadarıyla bir şey kalmadı.
Stay down.
You're doing great, buddy. Keep it up.
Kurumi, taşımaya başlayın.
Efendim. Tamam.
Belly to the floor. How do you say, stay still or die?
Güzel. Öldürdüğümüz adamların parası da çıktı diyebiliriz.
Tamam artık bu Aynen biri görüyor ya.
Almadığımız mücevherler var. Görmeyeyim öyle şeyler. <laughs>
<laughs>
Benim gibi bir looter'a yakışmaz böyle bir şey.
This is a game. When it's private, it's almost over.
Değil mi?
Keep nice and quiet.
Bakıyorum yan tarafa.
Tamam. Ben istiyorsam çantaları senin ön tarafa doğru atabilirim.
Don't fucking move.
Yap yap.
Yavaş yavaş ileri doğru taşırım onları.
Come with me.
Hop, alamadım mı ben onu?
Follow.
Oha, hatunu çağırmışım. Gel. Gel buraya.
Stay still. Stay down.
Ya hatun. Okey.
Stay still. Stay down. What part of don't move don't you understand, man?
Kafanızı kaldırmayın, sıkarım.
Dostum maskem güzel mi?
Not bad.
What part of don't move don't you understand, mate?
Geçen gün Los Angeles'tan almıştım.
<laughs>
<laughs> Söyleyemedim.
Geçen gün Los Angeles'tan aldım bunu.
Stay still.
Shadow Warrior maskesi değil mi o?
Valla.
Don't fucking move.
O.
I didn't say move. Stay down.
Allah biri görüyor.
Seni gören birisi var.
I didn't say move.
Adam otobüs durağında bekliyor.
Yazık. <laughs> Bence biraz mücevher var.
Hiçbir şeyden haberi yok ya. Bence kabul eder.
Ben olsam ben ederdim yani şahsen.
Don't fucking move.
Bir şey görmedim. Yok, görmedim.
Değil mi?
What part of don't move don't you understand, mate?
Dışarıda bir de kadın var. Sorun olmaz zaten.
Onu da iki yüzüye hallederiz diye tahmin ediyorum.
iki yüz az değil mi ya? Biraz el, eli açık olalım.
Drill bozuldu. Her ihtimale karşı sen çık yukarı.
Biliyorum. Ben aşağıdayım.
Tamam, o zaman gel buraya, ben çıkayım.
Bir dakika şeyi yandaki drill'i hallediyorum.
Dostum bu kasa niye boş?
Boş mu?
Yukarıdaki müdürün kasası.
I didn't say move.
Ha.
What part of don't move don't you understand, mate?
There's nothing to see. Stay down.
M- müdür bizden fakir çıktı desem.
Hı, bakacağım tekrar.
Müdür galiba Suriyeli.
Ya birkaç fotoğraf var artık, şantaj amaçlı mı kullanıyordu, ne yapıyordu bilmiyorum ama.
Sen müdürü öldürdün mü? Öldürelim bari. <laughs> Sana çıkmasın.
Yan taraftaki dükkanın kasasını mı açıyorsun sen bir yandan?
Aha.
Don't fucking move.
Biraz aksiyon katayım dedim işin içine.
Ne yaptın?
E G M'i kapattım.
Oh shit. Öldürüyorum ben bunu.
Down. And don't get up.
Hayır, biraz heyecan olsun ya. Zaten çantaların hepsini koyduk yukarı.
<gasps> İki kişi var.
Bir tanesi kayboldu.
Stay down.
İyi.
Sen elini kana bulama, ben bularım.
Çok geç.
Stay still.
Sen kesin birini ararsın ha.
Biri daha gördüm.
Kaç çanta kaldı?
Stay still. Maybe Sokol sing to you.
Bilmiyorum. Saymadım. Az kalmış.
on üç on dört gözüküyor.
Stay down.
Dört tane galiba.
Tamam, seni bekliyorum.
That's how much we need. You guys can stay and get more if you feel like you're on a roll.
Yan tarafta kasaya baktın mı sen?
Yok. Onu sen açıyordun sanmak.
İyi. Şeyi E C M'i koy. Şeye A T M'ye.
İşte ben onu biraz önce yere koydum.
I didn't say move.
<laughs>
Aa. Onu geri değil direkt E ile koyuyorsun A T M'ye. Ya da F ile. Aynen aynen F. Ben bakıyorum kasaya.
Bir yiyeceğim daha olsun.
on dokuz bin dolar. Güzel.
İyi para. Defolup gidelim buradan.
Aynen. Çok kan döktük dostum.
And that's how we roll, baby. That's
Real professional, gentlemen.
Not bad. How much?
Değil mi?
They don't even know what hit 'em.
beş yüz doksan bir bin. Fena değil. Hmm, seç Kurumi. Benim kartlarımdan birini söyle. bir iki üç.
İki.
Okey, senin şansına.
Sen söyle.
üç.
Ya.
Solid Light Blue çıktı.
Keşke keşke sana bir, bir deseymişim. Aa, bana silah çıktı. Ha.
Community item.
Yap.
Kurumicim eline sağlık.
<laughs> Teşekkür ederim. Bu arada bir şey diyeceğim.
Hı.
Geçen oyunda bana kırmızı kutu çıkmıştı ya. Kasa.
Bana da çıktı, içinden bir şey çıkmadı doğru düzgün.
Aynen. <laughs>
Kendine dikkat et.
Hadi görüşürüz. Gidiyor musun sen?
Öptüm seni, bay bay.
Tamam, bay bay.